Önceki videonun devamı çünkü yani yanlışlıkla o da gitti. Neyse, yeniden devam ediyoruz. Arkadaşlar lütfen böyle yani ayrı ayrı olduğuna kızmayın. Neyse, ben biraz bekleteceğim size. Yani videoyu durduracağım. 3, 2, 1, başla. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne ya? Ya ne oluyor? Bu yere sıkıştık. Neyse arkadaşlar, bir diğer videoda görüşürüz. Bakın hep böyle oluyor. Ama ben de internet gitmedi, yani yeniden oyuna gireceğim.